Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Tatlıpınar Enerji Taten ile birlikte devam edelim. Tatlıpınar tarafında ise 2023 yılından bu yana bir trend. Alttan bizi destekleyen, koruyan, kollayan bir bölge. Aynı zamanda 2023 yılında da bir direnç üstte. Bir türlü yukarı yönlü eğilimimizi engelleyen, bir noktaya kadar bizi taşıyan bir sınır, bariyer bölgesi var. Alttan bir destek, hemen hep beraber başlayalım. Alttan gelen bir kanal desteği, üstten gelen bir trend direnci. Hep beraber baktığımız zaman bir türlü yaşanan yükselişleri hep engelleyen bir nokta olarak karşımıza çıkıyor Tatlıpınar Enerji'de 2023 yılından beri bilginize. Yani bizim şirket, bakın kırmızıyla gösteriyorum, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez olmak üzere 2023'ten beri buraya aşamıyor. Hemfikir miyiz? Tam tersine şimdi yeşille gösterelim destek noktasını, düşüyor, çöküyor, haklısınız ama buradan dönüyor bak 1, 2 dönüş, 3, 4, 5 dönüş, 6, 7 dönüş, 8 dönüş olmak üzere de buradan dönüyor bizim şirketimiz. O halde alt bölge kanal desteği, üst bölge kanal direnci olmak üzere biz şunu söyleyebilir miyiz 2023'ten bu yana? Bizim şirket şuradaki A kanalı diyelim buna, adı A kanalı olsun. Kanal bölgesinin dışına çıkamıyor. Bu bölgenin dışına atamayan ama aynı zamanda düşüp buradan da dönen, bunun altına sarkmayan, ne çıkıyor ne de altına sarkıyor. Böylece bu fiyat arasında sıkışmış. Şimdi fiyatları hep beraber yazalım. 31, 33 altta. Şuraya yazıyorum sizler için. Yukarıda ise hemen hep beraber baktığınız zaman güncel 52, 55 üstte. Onu da buraya not alıyorum hemen. Bu fiyatlamanın bu makas aralığında, bak makas aralığı diyor ifade edelim. Bu makasla takılan bir taten var. Yani rüzgar esti 52'lere gidelim. 50, 55'lere gidelim. Rüzgar tersten esti düşelim, altlara inelim, 30'lara, 35'lere doğru düşelim şeklinde ilerleyen. Rüzgar nereden eserse al ver mantığında ilerleyen bir Tatlıpınar var. Hemfikir miyiz? İşte olay örgümüz böyle olacak. Yani ileride Temmuz, Ağustos'ta şu anda biraz daha piyasa hareketli başlıyor. Temmuz ayında tabii ki alımlar ile başlayan bir süreç var ama Yani özellikle önümüzdeki dönemde eğer Tatlıpınar Enerji şurasını kırmaz ise, ben size fiyatını söyleyeyim, 39 lira 50 kuruşun altına inmez. 37 lira 40 kuruşun üstü kapatıp kalmaya devam ederse büyük bir ihtimalle piyasa buldukça gider. Nereye gider? Hedef 1 48 lira 30 kuruşa. 48-30 49 aralığına. Hedef 2 büyük bir ihtimalle 51-52 aralığına. Hedef 3 55'e doğru ilerleyebilir bilginize. Bu 3 hedefi şu seviyeler kırılmadıkça bekleyeceğimizi ifade edebiliriz. Ama siz diyorsanız kardeşim ben 65 bekliyorum, 70 bekliyorum, 80 bekliyorum. Şu an için çok erken konuşmak için. Yani şirket önce bir gitsin bakalım. Şu ilk saydığımız 3 hedefe şuraya sonrasında bir kırsın bakalım. Bak 2023'ten beri kıramıyor şirket bu noktayı. Kırsın, sonra konuşuruz tabii ki bunları bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.